Kapıya kadar gelmiş oğlum bu, hayırdır? He? Allah Allah. Kim bu oğlum bu? Bilmiyor musun? He? Zeus. Açayım mı kapıyı? Buyur. Zeus yok burada, Zeus. Yok yok, Zeus yok. Tamam, gönderdim gönderdim. Gönderdim, gitti. Git git, Zeus yok burada, git. Tamam, gitti. Gitti, gel omzuma şimdi, hadi gel. Gel benim oğlum. Aa.